Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte T R T Çocuk'tan bir tane daha oyun oynayacağız. Tel Ali iki. Şimdi hemen açıyorum.
Aradığımız gizli kelime ünlü bir kişi. Maalesef değil. Bu sessiz harf bu ipucunun sonunda. Maalesef değil. Bu sessiz harf bu ipucunun sonunda. Doğru. Bu sesli harf bu ipucunun ortasında. Maalesef değil. Bu sesli harf bu kelimenin ortalarında. Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun başında. Maalesef değil. Bu sessiz harf bu kelimenin başlarında. Doğru. Bu sesli harf bu ipucunun ortasında. Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında. Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun sonunda. Maalesef değil. Bu sessiz harf bu ipucunun sonunda. Doğru. Bu sesli harf bu ipucunun ortasında. Maalesef değil. Bu sesli harf bu kelimenin ortalarında. Doğru. Yaşasın. Çok başarılısın. Aradığımız gizli kelime eski bir çocuk oyunu. Doğru. Bu sesli harf bu ipucunun ortasında. Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun sonunda. Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun Doğru. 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 Yaşasın. Çok başarılısın. Aradığımız gizli kelime tarihi bir mekan. Maalesef değil. Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında. Doğru. Bu sesli harf bu ipucunun ortasında. Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun başında. Doğru. Bu sesli harf bu ipucunun ortasında. Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında. Maalesef değil. Bu sessiz harf bu kelimenin ortalarında. Doğru. Bu sesli harf bu ipucunun ortasında. Doğru. Yaşasın. Çok başarılısın. Aradığımız gizli kelime eski bir meslek. Maalesef değil. Bu sessiz harf bu ipucunun sonunda. Doğru. Bu sesli harf bu ipucunun ortasında. Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında. Doğru. Bu sesli harf bu ipucunun ortasında. Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun sonunda. Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında. Maalesef değil. Bu sessiz harf bu kelimenin ortalarında. Doğru. Bu sesli harf bu ipucunun ortasında.
Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun başında. Maalesef değil. Bu sessiz harf bu kelimenin başlarında. Maalesef değil. Yaşasın. Çok başarılısın.
Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.